Herkese merhaba. Bugün sizlere un helvası yapacağım. Öncelikle malzemelerimizi saymak istiyorum. iki su bardağı kadar un kullanacağız. bir buçuk su bardağı kadar süt kullanacağız. İsteyen su da kullanabilir. Yaklaşık bir buçuk su bardağı kadar şeker kullanacağız. Daha, daha az şekerli olsun isterseniz şekeri daha az koyabilirsiniz. Yaklaşık, e, yarım margarin ebatında yüz yirmi beş gram kadar da tereyağı kullanacağız. Haydi yapmaya başlayalım. Sütümüzü bir kaba aldık. Üzerine şekerimizi ekledik ve karıştırıyoruz şeker eriyene kadar. İyice karıştırıp şekeri sütün içerisinde erittik. Yağımızı tavamıza koyduk ve eritiyoruz. Eriyen yağımızın üzerine unumuzu ilave ediyoruz ve topaklanmayacak şekilde hiç durmadan karıştırıyoruz. Orta ateşte. Unumuz kahverengileşinceye kadar karıştırıyoruz. Unumuz yavaş yavaş kahverengileştirmeye başladık. Gördüğünüz gibi kahverengi oldu. Şimdi süt ekliyoruz. Süt ekledik. Gördüğünüz gibi önce biraz sulu kıvamda görünüyor. Karıştırdıkça zamanla bu, e, un kıvamını, un helvası kıvamına gelecek. Yaklaşık bir on on beş dakika kadar kavurduktan sonra ocaktan alacağız. Sunumda sizlerle görüşmek üzere. Afiyet olsun. Gördüğünüz gibi helvamız kıvamına geldi. Şimdi ocaktan alacağız.